Bu da damızlık dişilerimiz arkadaşlar. Sürmeli dişi. Gel kızım buraya. Gel bak gel. Gel bak. Gel benim kızım. Gel benim kızım. Gel benim kızım. Maşallah kızım. Hamile şu anda. Arkadan. Bu da Mercedes'in oğlu. Annesi yine sürmeli dişi. Berivan. Berivan. Gel kızım. Gel bak. Bu da Berivan dişi. Arkadaşlar. Küçük Merso. Bu da Fatih Çapar arkadaşlar. Çiftliğimizin gülü bu arkadaşlar. Bu da Nazar'ın kızı. Bunlar da Tango'nun kızları. Bu da Kırık'ın kızı. Arkadaşlar. Değerlinin bacısı İstanbul'a giden. Gel bak, gel benim kızım, gel. Gel bak, gel bak, gel bak, gel. Gel. Katilin kızı. Bu da sürmeliden olma arkadaşlar. Yeni yavrudan çıktı. Gel bak. Ver oğlum. Gel bak, gel oğlum ben. Gel benim oğlum benim. Gel aslanım. Gel oğlum. Gel benim kızım. Gel benim kızım. Bunlar da damızlıklar arkadaşlar. Gel. Bu da Nazlı arkadaşlar. Bu da Hancı'nın oğlu, Küçük Hancı. Ala yavrular. Buradaki alaların kardeşi. Maşallah oğlum, maşallah. Gel bakayım, gel benim oğlum.
Gel kızım, gel bak, gel. Bu da Talya dişi arkadaşlar. Gel bak, gel. Gel benim kızım, gel benim kızım. Mercedes, Mercedes. Gel baboş. Gel bak, gel benim oğluma. Gel bak, gel. Gel oğluma benim, gel oğluma benim. Aslan oğluma benim, aslan aslan maşallah. Gel buraya, gel bak, gel. Geç. Gel benim oğlum, gel bak, gel. Ay oğluma benim, ay oğluma yatıyor. Geç bak, hadi bak. Bunların hepsi birbirinden efsane arkadaşlar. Bu da George dişimiz arkadaşlar. Hani bakayım ya. Hani neredeyim? Neredeyim kızım? Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Albay. Albay oğluma benim. Tüyden yeni yeni çıkıyorlar aslanlar arkadaşlar. Resmen bir aslan bunlar arkadaşlar. Aksaray aslanı. Gel bak, gel. Gel bak. Gel benim oğluma. Gel bir gel. Koçum benim ben. Bir kafayla olmuyor arkadaşlar. İskelet ve köpeğin çok düzgün olması gerekiyor damızlık hayvanın. Tüyü, kafa yapısı, rengi, basarları her yeriyle orantılı olması lazım. Ayaz gel bak, gel bak, gel oğlum. Bu da beyaz aslan. Koçum benim be. Bu da Herkül'ün oğlu arkadaşlar. İki sene önce Irak'a verdiğim Herkül'ün oğlu. Gel benim oğluma. Gel bak. Gel baboş. Gel baboş, gel baboş, gel baboş. Bunlar hep ağır sıkır arkadaşlar. Gel benim kızıma. Bu da Jolly dişi. İvan'ın kızı. Hurdacı Apo'daki İvan'ın kızı. Gel kızıma benim. Gel bak.